Herkese yeniden merhaba. Bugün gene bir ay sonu videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz artık kanalın klasiği oldu bu. Her ay sonunda neler izledim, neler okudum bunlardan bahsediyorum. Her ne kadar diğer videolar kadar izlenmeyip de beni biraz üzse de yine de bir kitlesi var bu videolarım ve ısrarla çekmemi isteyen bir kitle. O yüzden devam ediyorum çekmeye. Bu ay izlediğim sadece yeni bir tane film var. Onun dışındaki izlediğim filmlerin hepsi eski filmler. O yüzden bahsetmeyeceğim şimdi hepsinden tek tek ama neler izledik? The Gentleman'ı tekrar izledik. Zaten geçen ay bahsetmiştim. Lock, Stock and Two Smoking Barrels zaten Guy Ritchie'nin en sevdiğim filmi. E, defalarca kez seyrettim. Bu ay tekrar seyrettik. Koku filmini de tekrar seyrettim. Çok sevdiğim bir film. Ardından bir de Interstellar'ı seyrettik ki Interstellar benim için gelmiş geçmiş en iyi bilim kurgu filmidir. Kaç defa seyrettim bilmiyorum. Her defasında büyülendiğim bir film. Öyle diyeyim. <laughs> İzlemediyseniz mutlaka mutlaka bakmalısınız. Dediğim gibi bu ay sadece yeni bir tane film izledim. Ondan bahsedeceğim. O da e, Becoming. Becoming e, benim hikayem olarak da çevrilmiş Türkçe'ye bu arada. Netflix'te bulabilirsiniz. Michelle Obama'nın aynı adda bir biyografik kitabı var. Onun belgeselini çekmişler aslında. Ben kitabı okumadım ama merak ettim, yani okumak istiyorum e, bu belgeseli izledikten sonra. Michelle Obama çok sevilen bir kadın ve sonuçta yani sembolik de bir e, aileler yani baktığın zaman, çünkü Amerika'nın ilk siyahi başkanı ve eşi. Dolayısıyla sembolik olarak önemli bir aile gerçekten ve diğer tüm siyahi vatandaşlara da umut olmuşlardı o zaman. Ki hala onlar için bir umut kaynağılar aslında. Kendisi çok başarılı bir kadın zaten, yani Princeton, Harvard mezunu ve yaşadığı tüm zorluklara rağmen böyle okullarda okumayı başarabilmiş biri ki ne kadar hani ırkçılığa maruz kaldığını tahmin edersiniz zamanında. Çok güçlü bir kadın yani ve kendini geliştirmek için, çevresine faydalı olmak için çok ciddi çaba harcamış birisi. Bunu görebiliyorsunuz belgeseli izlediğiniz zaman. Ben çok keyifle izledim belgeseli ve içim böyle umut dolarak izledim çoğu zaman. Biliyorsunuz zaten şu anda ırkçılık olayları inanılmaz büyümüş durumda Amerika'da. Polis şiddeti yüzünden bir adam hayatını kaybetti ve protestolar da hala devam ediyor. Aslında bu Amerika'daki ırkçılık tarihine de biraz Michelle Obama'nın kendi yaşadıkları yoluyla da tanık olabiliyorsunuz bu filmle. Ben çok şey öğrendim yani. Bilmediğim de birçok şey öğrendim açıkçası. Ve beni çok etkileyen kısımları oldu. Ufak bir örnek vermek istiyorum aslında. Çünkü karakterin ne kadar takdir edilesi yanları olduğunu da gösteriyor bize. Beyaz Saray'da e, kayalar dolaşıyor biliyorsunuz ve smokinlerle dolaşıyorlarmış. Ve bu kayalar genelde ya Latin Amerikalı ya da işte Afro-Amerikanlar. E, ve yaşça büyükler, yani bazıları orta yaşlı, bazıları daha yaşlı. Belgeselde diyor ki yaşça büyük Afro-Amerikanların smoking giyip kızlarıma hizmet etmelerini görerek büyümelerini istemedim diyor. Kıyafet kuralını değiştirmişler bu yüzden. Kim olduğumuzu hiç unutmadık. Eski kölelerin torunlarıyız. Bu gerçeği unutmamak çok önemli dedi bir de. Gerçekten inanılmaz takdir ettim yani o yüzden. Elindeki muazzam gücün farkında olup bir insanın değişmemesi gerçekten çok E, zordur. Ama onlar bunu başarmış gibi gözüküyor. O açıdan örnek tavır sergiliyorlar diyebilirim. Çok ilham aldığım bir belgesel oldu benim şahsen. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve dizilere gelelim. Bir sürü dizi seyrettim bu ay. Ee, ilk izlediğim belgesel dizisi The Last Dance oldu. Her hafta böyle yeni bölümlerini bekleye bekleye bitirdim diyebilirim size. doksanlarda çocuk olmuş, ergenliğini geçirmiş kişiler bence çok keyif alarak izleyecektir. Ve basketbolda biraz olsun ilginiz varsa bayıla bayıla seyredeceğinizi düşünüyorum. Bu belgesel aslında Michael Jordan'ın hikayesini anlatıyor ama sadece ona odaklanmamışlar. Biliyorsunuz Chicago Bulls'taydı ve onun gibi bir sürü aslında efsane ismi de barındırıyordu. O dönem böyle rüya takım gibi bir takımdı gerçekten. Arka arkaya bir sürü şampiyonluk almışlardı. Ve bu aslında takımı anlatıyor bize. Michael Jordan başrolde olarak tabii ki. Ve Chicago Bulls'un bu şampiyonluklarının ardındaki hikayeleri dinleme şansınız oluyor. O kadar muazzam yapılmış bir belgesel ki ben hani izlerken elime telefon almadım. Yani böyle pür dikkat seyrettim. Gözümü bile kırpmadım diyebilirim. O kadar heyecanlı, o kadar eğlenceli, o kadar güzel bir belgesel olmuş bence. Kendime de inanamıyorum çünkü ben basketbola çok alakalı bir insan değilim aslında. Bence hani basketbola çok ilgili olmasanız bile müthiş keyif alırsınız diye düşünüyorum. Ben bitmesini hiç istemedim hatta, öyle söyleyeyim. Ve özellikle o dönemde çocuk olmuş biri olarak e, çok unutamadığım bazı sahneler de var. Bazı maçları seyretmişim mesela abimle beraber. Onları da hatırladım. Gerçekten çok özlüyorum doksanları ya. Bilmiyorum, doksanlar çocukları <laughs> beni anlayacaktır. Michael Jordan'a özellikle odaklanmışlar bu dizide dediğim gibi. Yani onun nasıl böyle markalaştığını, e, takımı ve aslında bütün N B A'yi tüm dünyada nasıl e, iyi bir yerlere getirdiğini görebiliyorsunuz. Gerçekten şunu diyorsunuz yani hani belgesel bitince evet Michael Jordan bir efsaneymiş ve biz bu efsaneye tanıklık etmişiz yani gerçekten gelmiş geçmiş en iyi basketbol oyuncusu diyorsunuz gerçekten. İnanılmaz hırslı bir adam, inanılmaz rekabetçi ve yetenek açısından da üstün bir adam zaten. Yani dünya yıldızı olmasına şaşırmamak lazım. Çünkü gerçekten çok hırslı bir adam yani ve hiç durmadan deliler gibi çalışmış. Benim gibi aslında böyle N B A organizasyonu hakkında çok fazla fikri olmayan insanlar için de çok açıklayıcı ve güzel bir belgeseldi yani. Çok basitçe anlatmış her şeyi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten doksanlar modası kalp ben. Çünkü Michael Jordan'ın ve diğer takımdakilerin o böyle çuval gibi takım elbiselerine falan hasta oldum yani. Ve Michael Jordan'ın inanılmaz bir tarzı varmış yani. Ben hiç daha önce fark etmemiştim. Gerçekten bayıldım yani tek kelimeyle. İzleyin mutlaka. Hollywood, bu da çok büyük umutlarla izlemeye başladığım bir e, dönem dizisi aslında. Çok güzel başladı diye düşünürken ikinci, üçüncü bölüm itibariyle bozmaya başladı bence. Çünkü cinsellik çok fazla, gereksiz fazlaydı yani bence. Hani sırf konmak için konmuş gibi <laughs> geldi bana bir sürü sahne. Çok amaçsız geldi yani sahnelerin bazıları. Özellikle cinsellik sahneleri. Ki hani ben hani cinsellik olsun olmasın benim çok umurumda değildir. Ki başka bir diziden daha bahsedeceğim. Onda da cinsellik var ama beni hiç rahatsız etmedi. Euphoria mesela full cinsellik dolu bir diziydi ama beni hiç rahatsız etmedi. O kontekstin içerisinde beni rahatsız etmemişti yani en azından. Ama bu dizide bilmiyorum, beni rahatsız etti yani. Çok böyle amaçsız konmuş sahnelerdi çünkü. Ama görüntü yönetmenliği, kostümler muazzamdı. Yani sırf bu ikisi için seyredilir diye düşünüyorum. Dizi bin dokuz yüz kırklarda geçtiği için kostümlerin güzelliğini, saçların, makyajların güzelliğini hayal edersiniz. O dönemin stüdyolarını, yani sinema stüdyolarını ve çalışanların hayata, sinemaya bakış açılarını çok güzel yansıtmışlar diye düşünüyorum. Fakat çok fazla mesaj verme kaygısı güden bir dizi olmuş bu. Yani dizinin tam içine giremedim o yüzden hiçbir zaman. Çünkü yani ırkçılık, eşcinsellik gibi konulara değiniyor ve çok fazla mesaj verme e, amacı var. Dolayısıyla çok fazla dizinin içine giremedim. Çok gerçeküstü bir senaryosu var. Yani hani gerçek olamayacak <laughs> kadar optimist bir senaryo diyeyim. Dizi öyle bitti yani, benim için fazla optimist bitti yani. Birazcık daha böyle karamsar bitseydi belki birazcık daha beğenebilirdim. Ama güzel, çerezlik bir dizi bence. Sırf o dönemin güzelliği, kostümlerin, dekorların güzelliği için seyredilir diye düşünüyorum. Chicago Typewriter. Bu da e, Twitter'da sanırım bunu bir sürü kişinin önerdiğini gördüm. O yüzden izlemeye başladım. Oldukça beğendiğim bir Kore dizisi oldu. Buna güzel bir arkadaşlık hikayesi diyebilirim. Bir reenkarnasyon hikayesi aynı zamanda. Dolayısıyla çok fazla fantastik ögeler de taşıyor. Spoiler vermeden anlatmam <laughs> çok mümkün değil ama dizi sizi böyle flashbacklerle bin dokuz yüz kırkların Kore'sine de taşıyor bir yandan diyebilirim. Ben o kısımları da çok beğendim. Yani bin dokuz yüz kırkların Kore'si tarihi hakkında çok fazla bir bilgim olmadığı için ben çok keyif alarak izledim. Özellikle e, flashbacklerin olduğu bölümleri çok güzel bir prodüksiyon olmuş. Yani çok para harcanmış belli ki. Yoo Ah-in oynuyor zaten ve çok başarılı bir oyuncu. Bu dizide de ayrı bir iyi oynamış diyebilirim. Ben çok beğendim. Yani özellikle o geçmişteki kısımları çok beğendim. Diziyi sadece hani geçmişte geçirseler de bayıla bayıla izlerdim sanırım. Bence o dönemin Kore'sini güzel yansıtmışlar. Gündelik hayatları, işte karakterlerin ilişkilerinin çok güzel işlendiğini düşündüğüm bir diziydi. Arkadaşlığı çok güzel işleyen bir diziydi. E, müziklerini de ayrıca çok beğendim. Dérapages, e, bu İngilizce Inhuman Resources olarak da çevrilmiş. Netflix'te bulabilirsiniz bu diziyi. Gerçek bir hikayeden esinlenilmiş e, romanı da var bildiğim kadarıyla. Ben dizi boyunca Yaşanan olayın gerçek olduğuna gerçekten inanamadım. Yani hani gerçekten yaşanmış bir olay ama inanamıyorsun yani böyle bir şeyin var olabileceğine. O yüzden böyle bana absürt geldi ama hepsi yaşanmış gerçekten. Ve bir çırpıda biten bir dizi. Yani çok sürükleyici bir dizi gerçekten. Merakla böyle işte bir sonraki bölümü açıp <laughs> neler olacak diye izlemek istiyorsunuz. altı bölüm bu arada, mini dizi. Ve konusu da şöyle. Yaşlandığı için işten atılan ve altı yıl boyunca işsiz kalan, böyle yan işlerle hayatını idare etmeye çalışan bir adamın işte daha düzgün bir iş bulma ve hayata tutunma, hayatta kalma mücadelesini izliyorsunuz. Başrolde çok ünlü bir futbolcu oynuyor aslında ve muhteşem oynamış yani tek kelimeyle ben bayıldım adamın oyunculuğuna. Bu dizi daha çok böyle işte kapitalist sisteme karşı bir başkaldırış hikayesi diyebiliriz. Dolayısıyla sürekli kendinize empati yaparken buluyorsunuz da diyebilirim. Çok iyi bir dizi olduğunu düşünüyorum ben. Berkant'la beraber seyrettik. O çok çok beğendi gerçekten. Verdiği mesajlar çok güzeldi yani bence ve insan psikolojisinin de çok iyi yansıtıldığını düşünüyorum bu dizide özellikle. Normal People. Geçen senenin en iyi üç kitabından biri seçmiştim hatırlarsınız, Normal İnsanları. Bu da ondan uyarlanan dizisi. Biliyorsunuz zaten kitapta çok ses getiren bir kitap olmuştu ve yazarına bir sürü ödül kazandırdı yani. Man Booker ödülü falan da aldı bildiğim kadarıyla. Kitaba bayılan biri olarak ben diziyi de çok beğendim. Yani kitaba çok sadık kalarak yapmışlar gerçekten diziyi ve çok çok beğendim. Bir aşk hikayesi izliyorsunuz ama hani bir dizide izlemesi zor bir aşk hikayesi aslında bu. Çünkü çok gerçekçi. Ben bizim kuşağımızı çok iyi yansıttığını düşünüyorum yani yazarın. Y kuşağını çok iyi yansıtıyor. Yani bizim düşünce tarzımızı, yapımızı, iletişim bozukluğumuzu falan her şeyi fazlasıyla yansıtıyor bence. Dizinin soundtrack'i muazzam ötesi. Ee, ben Spotify'dan bulup hatta <laughs> dinledim yani dizi bittikten sonra da. Çok güzel müzikler seçilmiş. Diziyi en güzel yapan şeylerden biri de bu. Konusunu bilmeyenler için de kısaca anlatayım. Bir aşk hikayesi dedik ama birazcık daha detaya ineyim. İrlanda'nın küçük bir kantinde yaşayan Marianne ve Connell isimli iki karakterimiz var. Aynı liseye giden gençler bunlar. Onların lisede başlayıp üniversiteye uzanan arkadaşlıkları, ilişkileri ve aşklarını izliyorsunuz aslında. İşlenen konular aslında fazlasıyla basit. Yani isminin hakkını veriyor. Normal insanlar. Normal şeyler yaşıyorlar. Hepimizin yaşadığı konular ama bir yandan da çok derin aslında. Ee, dediğim gibi bizim jenerasyonu <laughs> çok iyi yansıtmış olduğunu düşünüyorum. Kitabını da okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Dizisi de çok iyi bir uyarlama olmuş gerçekten. Oyunculukları çok beğendim bu arada. Özellikle Marianne muhteşem bir keşif oldu yani benim için. Çok çok iyi bir oyuncu. Ve Defendant, bu da henüz on bölümünü seyretmiş olduğum bir Kore dizisi. Başrolde Jisung oynuyor ki benim en beğendiğim oyuncu sanırım Jisung, yani oyunculuğunu en beğendiğim oyuncu. Bu dizi aslında bir polisiye diyebiliriz. Yani hukuk ve dram dizisi aynı zamanda. Romantizm neredeyse hiç yok. Eğer böyle bir tarz sevmiyorsanız belki sıkılabilirsiniz ama bence çok sürükleyici bir diziydi bu. Jisung başrolde bir savcıyı canlandırıyor.
Ufak bir spoiler vereceğim ama ilk bölümde zaten karşınıza çıkacak hepsi. <laughs> Bir gece işte karısını ve çocuğunu öldürmekten tutuklanıyor ve olayların gelişmesini izliyorsunuz. Bu e, gizemli olayları çözmeye çalışıyor kendisi de. Dizideki kötü karakter de çok iyi bir oyuncu bu arada. Yani onun da oyunculuğunu çok beğendim ben. Bu ikilinin böyle savaşını seyretmek, e, şimdiye kadar on bölüm seyrettim. Bayağı heyecanlıydı yani şimdiye kadar. Son sekiz bölüm kaldı zaten. E, merakla izleyeceğim devamında. Jeffrey Epstein The Filthy Rich. Bu da Netflix'e henüz yeni geldi. Yani yirmi yedisinde geldi. Biz de gelir gelmez izledik. Jeffrey Epstein tanıyanlar tarafından oldukça işte karizmatik, zeki, çok zeki bir adam olarak tanıtılıyor, anlatılıyor. Ama adam bildiğiniz bir dolandırıcı, sapık ve sosyopat. Sapık derken bildiğiniz pedofili hastası aslında. Belgeselde tecavüz ettiği ve oluşturduğu bu fuhuş çetesindeki kadınlar konuşuyor aslında. Ve e, inanamıyorsunuz yani olayları, çünkü on üç on dört yaş itibariyle hani çalışmaya başlayan kadınlar da var aralarında. Yani aslında hani adaletin para yüzünden nasıl yerini bulamadığını izliyorsunuz yani belgesel boyunca. Çok acı verici gerçekten, yani ben çok zor izledim diyebilirim. Çok böyle hani müthiş güçlü bir konumda bir adam olduğu için ve çok üst seviyede bir adam olduğu için adaletten hep kaçmayı becerebilmiş şimdiye kadar. Çünkü çok yüksek yerlerde adamlara erişimi var. Büyük ihtimalle onlara da bu kadınları sattığı için elinde çok fazla onlara karşı kanıt da bulunuyor. Dolayısıyla herkes sus pus olup adamı korumuş yani şimdiye kadar. Yani inanması çok güç bir hikaye gerçekten. Çok yüksek yerlerde adamlar derken bu arada Trump, İngiliz kraliyet ailesi, F B I'dan tutun işte savcılara, bakanlara, bir sürü hani gerçekten üst seviye adamlardan bahsediyorum. Nereden geldiği belli olmayan bir serveti de var. Büyük ihtimalle bu fuhuş çetesinden elde ettiği ciddi bir gelir var. Ee, çok midem bulandı ya benim belgeseli izlerken. Çünkü dediğim gibi adam bir pedofili hastası ve sahip olduğu bu para ve güç sayesinde bunu senelerce gizlice yaşayabilmiş biri. E, dört bölüm yapmışlar ama bence çok az olmuş yani. Çünkü ucu çok fazla kişiye dokunuyor bu adamın ve e, onlardan çok fazla bahsetmemişler. Trump'tan falan çok fazla bahsetmemişler mesela. Dediğim gibi yani uluslararası bir fuhuş çetesi yaratmış ve bu işe karışanlar hep üst düzey adamlar. Çok rahat böyle birkaç sezonluk belgesel dizisi olabilirmiş aslında. Ve hatta bu sabah okuduğum haberlerde e, Anonymous biliyorsunuz hacker grubu, ünlü bir hacker grubu ve yeni belgeler yayınlamışlar ve bu belgeler <laughs> Trump ve Epstein e, çocuk istismarı davasının belgeleriymiş. Onların kayıtlarıymış. Neler olacak hep beraber göreceğiz ama işin arka yüzünü biraz öğrenmek istiyorsanız kesinlikle bu belgeseli izleyebilirsiniz. Fakat izlemesi zor yani, onu söyleyebilirim yani. İzlemesi zor bir belgesel. Ve kitaplara geçelim. Bu ay gerçekten çok güzel bir seri okudum. Ondan bahsedeceğim size. Vedat Ozan'ın Kokular Kitabı serisi. Gerçekten muhteşem bir dörtleme bu. Yani e, anlata anlata bitiremem, öve öve bitiremem. Herkese şiddetle tavsiyemdir. Herkes alsın okusun <laughs> bence. Yani konuya ilginiz yoksa bile çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Kokular Kitabı ilk kitabı serinin. Koku diyoruz ama hani yazar her zaman güzel kokulardan bahsetmiyor, onu da <laughs> söylemem lazım. Hatta çoğunlukla kötü kokulardan da bahsediyor. Mesela işte tarihteki şeylerin kokusundan, insanların hijyen, e, temizlik alışkanlıklarından. O kadar çok konudan bahsediyor ki aslında hani birkaç tane örnek vermek gerekirse mesela işte bilinen en eski parfümden tutun, e, koku duyusal hastalıklarına, oradan işte koku duyusunun nasıl çalıştığına, anılarımızla kokuların neden bu kadar yakın bir bağlantıda olduğuna kadar bir sürü farklı konuya değiniyor. O kadar çok olay ve tarihi konu hakkında bilgi ediniyorsunuz ki gerçekten bir cevher yani hepsi benim gözümde. Mesela işte hani Listerine ünlü bir ağız gargarası biliyorsunuz. O nereden çıktı? Aslında ilk böyle antiseptik, işte antibakteriyel <laughs> özelliğiyle e, ameliyathanedeki aletleri dezenfekte etmek için kullanılıyormuş. Sonrasında ağız gargarasına dönmüş falan. Ondan sonra işte Yeni Gineli kabilelerin e, kokuyla ilgili bir sürü diline yerleşmiş bir sürü söz var. Onları öğreniyorsunuz. Sonra işte parfümün içindeki ham maddeler nereden çıkmış, nasıl keşfedilmiş. Yani anlayacağınız derya deniz konular yani. Ve bir konudan girip diğerinden çıkıyor. Ama bunu müthiş eğlenceli bir dille asla sıkmayan bir şekilde yapıyor ki çok teknik konulara da giriyor ama asla sıkılmadan okuyorsunuz. Normalde bu tarz böyle kültür, tarih kitaplarını e, sıkıcı bir dil vardır. Kafanızda çok fazla böyle bir anekdot da kalmaz yani kitabı bitirdikten sonra. Bunda öyle olmuyor. Bu kitaplar normalde böyle aklınızda tutması kolay olmayan e, bir sürü bilgi o kadar güzel hikayeleştirilmiş ki kitabın çoğunluğunu hatırlıyor oluyorsunuz. Yani bitirdikten sonra bile başkalarına anlatabilecek kadar hatırlıyor oluyorsunuz hatta. Ee, bu da yazarın başarısı diye düşünüyorum. Çünkü dili gerçekten çok eğlenceli ve çok keyifli yazılmış belli ki. Gerçekten sıkıcı olabilecek konuları çok gülerek, eğlenerek okuyorsunuz diyebilirim. Bir sürü araştırmadan da bahsediyor. Kokuyla alakalı yapılmış ve müthiş zengin bir literatür listesi var. Kitabın arkasına bakarsanız görürsünüz. Ben hayran kaldım yani her kitapta. Bu kitabı yazabilmek için kaç tane kaynak okumuş olduğunu görüyorsunuz. İşte kimya, politika, tarih, kültür, mitoloji, psikoloji gibi bir sürü farklı konunun kokuyla olan bağlamını da okuyorsunuz. Bu arada diğer kitaplardan da kısa kısa bahsedeyim. İlk kitap Kokular Kitabı, güzel kokular, kötü kokular hepsinden bahsediyor. Sonrasında Parfümler kitabı geliyor. Parfümler kitabı gerçekten muazzam. Yani bunu var ya iki günde falan bitirdim. Elimden bırakamadım, öyle söyleyeyim. Tarihe böyle damgasını vurmuş, ilkleri başarabilmiş parfümlerin çıkış hikayelerini okuyorsunuz. Ee, benim de kullandığım iki tane parfümün hikayesi var bu arada. Çok mutlu oldum onları görünce. <laughs> Ve daha böyle bir anlam kazandı tabii kullanırken. Bunun böyle bir hikayesi var, bu yüzden çıkmış falan diye.
Daha böyle anlam kazanıyor gerçekten. Üçüncü kitap Kültürler. Ee, Kültürler kitabı da çok güzeldi. Bunda daha çok tarihsel olaylar var. Ee, bundan da müthiş keyif aldım. Yani bu daha çok işte dediğim gibi kokunun ve parfümün e, tarihteki hikayelerini okuyorsunuz. Mesela Marie Antoinette'in baş parfümcüsünün hikayesini okuyorsunuz. Hindistan'daki sandal ağacı kaçakçılığını okuyorsunuz. Ondan sonra Roma'da zenginler neler kullanıyordu? Tarihin ilk kimyageri kimdi? İlk parfümü neydi? Bunları okuyorsunuz açıkçası. Bir sürü yüzlerce konuya değiniyor diyebilirim. Bu kitap da çok çok güzeldi. Ve son kitapta Lezzetler kitabı. Lezzetler kitabı çok yönlü bir kitap. Bu en kalın kitap zaten. Aromatik yemeklerin, gıdaların hikayesi. Aklınıza böyle çay gelsin, kahve gelsin. Onların hikayelerini okuyorsunuz. Nasıl çıkmış, nereden çıkmış, nasıl yayılmış. Kakao aynı şekilde kakao, çikolata. İşte Amerika'dan gelen buna benzer yeni dünya lezzetleri neler, nasıl yayılmışlar. Ee, sakızın hikayesini de okuyorsunuz. Orası da çok güzeldi. Böyle çeşitli baharatların hikayeleri de var. Yani gerçekten böyle koku eşliğinde yazar size dünyayı gezdiriyor diyebilirim. Çok çok beğendim yani tek kelimeyle bütün <laughs> seriyi bu ay bitirdim gördüğünüz gibi. Ee, zaten Instagram'dan da paylaşmıştım okuyacağımı. Bir sürü kişi çok severek okuduğunu söylemişti zaten. Bu arada biraz pahalı kitaplar ee, ama ben internetten oldukça indirimli bir fiyata almıştım. Ee, o şekilde yapmanızı tavsiye ederim eğer bütün seriyi almak istiyorsanız. Onu da söylemiş olayım. Kesinlikle e, okuyan herkesin çok çok beğeneceğini düşünüyorum bu seriyi. Ve gelelim bir sonraki kitaba, Arife. <laughs> Bunu kedi severler bilir zaten. Benim Instagram'dan çok keyifle takip ettiğim, bayılarak takip ettiğim karikatüristlerden biri Serdar Karataş. Kedisi Arife'nin e, karikatürlerini e, paylaşıyor Instagram hesabında. O hesaptaki çizimleri bu kitap altında e, toplamış aslında. Yani yeni bir karikatür görmüyorsun çok fazla. Daha çok hesaptaki karikatürlerin toplamı gibi koleksiyon için aslında alabilirsiniz. Yani benim gibi çok seviyorsanız. Ben çok severek takip ettiğim için destek olmak amacıyla aldım açıkçası. Ee, kedi sahibiyseniz mutlaka bakın bence. Bayılarak okuyacağınızdan ve her sayfada kahkaha atacağınızdan eminim yani. Kedisi olan bir arkadaşınız varsa mesela güzel bir hediye de olur bundan. Ee, Kırmızı Defterli Kadın. Bunu da ben kimde görmüştüm? Sanırım Hülya'da görmüştüm. Hülya'da görüp almıştım. E, romantizmin başkenti olan Paris'te geçen e, gizemli bir aşk hikayesi diyebiliriz bunun için. Tam aşk kitabı demek doğru olur mu bilmiyorum. Çünkü çok naif, potansiyel bir aşkın <laughs> hikayesini okuyorsunuz aslında. Bu pek böyle hani rastladığımız türden, ne böyle romanlarda ne de işte yani diziler falan rastladığımız türden bir aşk değil. Çünkü böyle çok dramatik ve tutkulu bir aşk okumuyorsunuz yani. Satış rekorları kıran bir kitap olmuş bu arada. Bunu, bunu okumak bana ilginç geldi. Evet hani güzel bir roman ama satış rekoru kırabilecek kadar mı? Ondan emin değilim açıkçası. Konusu şöyle, hani kısaca özetlemem gerekirse, çantası çalındıktan sonra bilincini kaybeden ve komaya giren bir kadın baş karakterimiz var ve onun çantasını bulan bir kitabevi sahibi olan bir adam arasında geçiyor aslında. Böyle bulmacamsı bir yolculukta okuyoruz diyebiliriz aslında. Hani filmi olsa çok güzel olurmuş dedirtti bana. Filmi olsa izlerim yani. Güzel bir romandı, burada bakabilirsiniz. Ve Parfümcü Cesare Birotteau'nun Yükselişi ve Düşüşü. Bu aslında Kokular Kitabı serisinde görüp okumak istediğim bir kitaptı. O yüzden satın aldım. Zaten kitabın ön sözünde Vedat Ozan yazmış ki biliyorsunuz Kokular kitabının yazarı kendisi. Yani ondan etkilenip de aldığım bir kitap oldu. Ben Balzac okumayı severim ama bu kitabını okumamıştım açıkçası. İnsanlık Komedyası'nın ciltlerinden biri bu. Ve bu ciltte de hikayesi işte namuslu bir adamın ölümü diye biten bir parfümcü okuyorsunuz aslında. on dokuzuncu yüzyılın Fransa'sında geçiyor. Devrim sonrası e, yaşanan köklü değişimleri okuyorsunuz diyebilirim arka planda. Yani bir parfümcünün yükselişi ve düşüşü aslında, hani kitabın ismi anlatıyor zaten, parfümcü bir adamın yükselişini ve düşüşünü okuyorsunuz ama arka planda dediğim gibi e, bu devrim sonrası yaşanan köklü değişimler var. Balzac'ı okuyanlar bilirler zaten. E, romanın amacının topluma ayna tutmak olduğunu söyler hep. Bu kitapta da aynı şeyi yapmaya çalıştığını görürsünüz. Sınıf atlamaya çalışan, ailesiyle birlikte her türlü fedakarlığa işte göğüs geren ve bir nebze başarılı olan bir parfümörün hikayesi. Aslında yaşadıkları da günümüzde hala geçerliliğini koruyan şeyler diyebiliriz yani. Çok ilginç. Ee, dediğim gibi kitabın ön sözü de çok güzel. Onu da atlamayın sakın. Vedat Ozan'ın yazısını da atlamayın. Çok çok güzel yazmış. Gerçek bir toplumsal eleştiri olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, ben yani bu kitaba da kesinlikle bakılabilir. E, zaten bu tarz böyle Fransız edebiyatını seviyorsanız okumuşsunuzdur daha önce diye düşünüyorum ama Balzac'ın en böyle iyi bilinen romanlarından biri değil bu. O yüzden belki gözünüzden kaçmıştır, ona da bakabilirsiniz. Ve İçimdeki Yolcu Şebnem Akarsu, bir kadının gezginin aslında yeryüzü notları diye yeni, çok yeni yayınlanmış bir kitap bu. Her gittiği ülkede ufak ufak yazılar yazmış. Yani buna e, kitap demek çok doğru değil. Daha çok böyle günlük gibi aslında. Her bir sayfada bir resim ve ufak bir yazı var. Ee, dediğim gibi her gittiği ülkede ufak ufak yazılar yazmış. Yani bunlar böyle fiziksel yolculuk hikayelerinden ziyade aslında hepsi birer içsel yolculuk. Yani içsel yolculuk hikayesi her biri. Ve onu fazlasıyla yansıtıyor size. Spiritüel yanı güçlü bir kadın olduğu çok belli oluyor yazarın. Benim de kendimle özdeşleştirdiğim çok fazla yazısı oldu. Ve dediğim gibi gittiği yerlerden eklediği fotoğraflar da var. Bazı fotoğrafları çok beğendim. Bu arada Şebnem Akarsu'nun şuradaki biyografisini de <laughs> okudum. İlginç geldi hayat hikayesi. Bir bankada üst düzey yöneticiyken e, kurumsal hayatı bırakıp butik ve konsept turlar düzenleyen bir seyahat şirketinin kurucu ortağı olmuş. Sanırım o yüzden bu kadar çok yer gezebilmiş diye düşünüyorum. Gerçekten görmediği yer kalmamış. E, bu yazdığı mini yazılar da benim çok hoşuma gitti. Böyle hani bir kahve eşliğinde bitirdim <laughs> diyebilirim ben bu kitabı. Bir oturuşta bitirdim. Bu kitaba da henüz yeni başladım. E, ondan bahsetmeyeceğim o yüzden. E, sadece yani bir iki bölüm okudum çünkü. Carl Jung'dan e, seçme yazılar aslında.
Ee, bir iki bölüm okudum dediğim gibi ama çok zor algıladım. Yani beni biraz aştı galiba <laughs> kitap. Ee, öncelikle Jung'un teorilerini az çok bilen biriyim ama daha geniş çerçevede bir şeyler okumak istedim açıkçası. Ama pes etmeyip okuyacağım, kitabı bitireceğim. Sanırım daha böyle açıklayıcı, başkası tarafından yazılmış bir kitaba ihtiyacım olabilir. Yani daha açıklayıcı bir kitaba ihtiyacım olabilir. Çünkü perspektifini çok beğendiğim bir bilim adamı. O yüzden bu kitabı da bitireceğim. Ee, okuyan var mı aranızda merak ediyorum. Varsa bana başka önerileriniz olabilir belki. Hani Jung'un teorileriyle alakalı okumamı tavsiye ettiğiniz başka kitaplar var. Aranızda işte psikoloji okuyanlar vardır eminim. Bana <laughs> öneri bulunursanız sevinirim yani. Bu başlamak için doğru bir kitap mı acaba? Yoksa biraz ağır mı gelir bilemedim ama neyse, okuyacağım dediğim gibi. Benim bu ay izlediklerim, okuduklarım bunlardı. Sizin benimle paylaşmak istediğiniz kitaplar, filmler, diziler varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Hepsini okuyorum biliyorsunuz. Bu ayki Spotify listemi de yine aşağıdaki kutucuğa ekleyeceğim. Benzer videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Haftada iki kere gelecek olan videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.